Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Türk mutfağının en sevilen lezzetlerinden, her yemeğin yanına çok yakışan ve çok tercih edilen pilavı rengarenk ve farklı sunumumla hazırladım. Bugün sizler için bahar pilavı yapıyorum arkadaşlar. Pilavımı yapmaya geçmeden yaklaşık bir saat evvel pirincimi ılık suyla ıslattım. İçerisine bir kaşık kadar da tuz ekledim ve onu beklettim. Ve bahar pilavımın tüm ön hazırlığını yaptım. Artık tarifime geçebilirim. Pirincimi güzelce yıkadım. Fazla nişastasından arındırdım. Yayvan bir tencerenin içerisine sıvı yağ ilave ettim. Yıkamış olduğum pirinçleri ekleyerek spatula ile kavuruyorum. Bu arada pilavı hazırlarken yanınızda kaynar su bulundurmayı unutmayın arkadaşlar. Pirinçleri kırmadan kavurmaya devam ediyorum. Ve artık kavurmuş olduğum pirincimin suyunu ilave ediyorum. E, tavuk suyu ve normal kaynar su ilavesi yapıyorum. Pirinçlerin üzerini geçecek kadar su ilavesi yaptım arkadaşlar. Ve pilavımın tuz ilavesini yapıyorum. Pirinç olarak ben baldo pirinç kullandım arkadaşlar. Pilavım kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıp kısık ateşte demlenmeye bırakıyorum. Pilavım yeteri kadar suyunu çekti ve ben haşlamış olduğum bezelyeyi ilave ediyorum. Mısır ilavesi yapıyorum. Ve daha önceden haşlayıp didiklediğim tavuk etini koyuyorum. Rengarenk sunumuyla farklı ve muhteşem lezzetiyle çok seveceğiniz güzel bir tarif arkadaşlar. Malzemelerin hepsini koyduktan sonra bir miktar dinlenmeye bıraktım. Gördüğünüz gibi tane tane şahane bir pilav oldu arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bahar pilavı tarifim için e, pilavımın ılık olması gerekiyor. Ben de bir miktar beklettim ve dinlendirdim. Artık diğer malzemelerimi ilave edebilirim. Bahar pilavına sizler de istediğiniz lezzetleri koyabilirsiniz. Ben üç dört adet kornişon turşuyu küp küp doğradım ve onları ilave ettim. Ve şimdi de spatulamla e, pilavları fazla ezmeden karıştırıyorum. Ve sunumuma farklı katmak için kek kalıbının içerisine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Herkes tarafından çok sevilen yemeklerin tamamlayıcısı pilavı farklı sunumlarla sizler de Gülerin Yemekleri kanalımda bulabilirsiniz. Mutlaka bu tarifim ve diğer tariflerim için kanalıma göz atmayı unutmayın.
Pilavımı kek kalıbında servis yapıyorum. Sizler de bu şekilde kek kalıbının içerisinde sunuma hazırlayıp daha sonra ince kıyılmış maydanoz ve dereotuyla servis yapabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi şahane lezzeti ve güzel görünümüyle bahar pilavım hazır arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Herkese sevgiler.